Zabıta oldu tabii. Yere öldü öldü.
Yeni mi başladın? Evet.
Bak burada eğitim veriyoruz Furkan. Bu eğitimi Furkan amirimizle beraber yapacağız. Güzel bir eğitim gerçekleştirdik. Bu eğitimin karşılığı da bu belgeyi vermektir. Bunu da size takdim ediyoruz.
Merkez yetmiş yedi on altı.
Dinliyorum.
Furkan amirimizle beraber market denetimimiz başlamıştır bilginize.
Başlamıştır bilginize.
Merhaba. üç Aralık Dünya Engelliler Günü münasebetiyle bugün e, beraber bir Denetim yapacağız.
denetim yapacağız. Ama olur
Kontrol et. Tarihlerini kontrol et.
Her şey yolunda mı? Var mı sıkıntı?
Kontrol et. Tarihlerini kontrol et.
Amirim yetmiş yedi on bir.
Buraya bak.
Alın anlaşıldı Furkan amirim. Ben de talimatı yerine getirdik. Teşekkür ediyorum.
Amirim çayınız. İhtiyacın bir isteğin var mı? Bak arkadaşlar soruyor.
Oğlumun kendini bildiğinden beri üniformalı görevlilere zaafı olduğu için sağ olsun Yalova Belediyesi Furkan'ı bugün özel bir günde üç Aralık Dünya Engelliler Günü'nde bu özel günde bizleri ağırladıkları için her birine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Bir güne özel kalınmaması gerekiyor, farkındalık oluşturulması gerekiyor ve sadece Furkan değil birçok özel kardeşimiz, özel insanlarımız var ve farkındalık oluşturulması gerekiyor ve toplumun buna destek çıkması gerekiyor. Sağ olsun belediyemiz bu konuda destekçi. Biz teşekkür ediyoruz kendilerine.
Yalova Belediyesi Zabıta Müdürlüğü olarak üç Aralık Dünya Engelliler Günü münasebetiyle Furkan kardeşimizle beraber Ulaşım Müdürlüğümüze bağlı trafik eğitim parkurunda öğrenci kardeşlerimize eğitimini verdikten sonra akabinde market denetimlerimize son kullanma tarihi ürünlerimizi denetimlerini gerçekleştirdik. Denetimlerimizden hemen sonra Zabıta Müdürlüğümüze gelerek Furkan kardeşimizi arkadaşlarımızla tanıştırdık. Çay ve kahve ikramlarımızdan sonra görevimizi tamamladık.